Dolayısıyla küre-i arzı bu kadar hızlı döndüren bir Cenab-ı Hak öyle bir mizan, intizam, nizam, ölçüyle çalıştırıyor ki işte ismi adlin tecellisini burada görmemek mümkün değil. Yani o harika suretiyle beraber zeminin yüzünde dizilmiş, istif edilmiş eşyayı dağıtmıyor, sarsmıyor, fezaya fırlatmıyor. Yani gaza bastık mı bizi arkaya ittiren araba, frene bastık mı camdan neredeyse dışarı çıkacak olan araba hızı kaç ki? Olsun yüz elli kilometre. Peki üzerinde bulunduğumuz bu geminin hızı yüz sekiz bin kilometre. Bak fırlatmıyor, eşyayı dağıtmıyor, sarsmıyor. Hiçbirimiz sarsmıyor. Eğer süratli bir parça, sürati bir parça tezit veya tenkis edilseydi, artsa ya da azaltılsaydı, sekenesi, sakinlerini havaya fırlatıp fezaya dağıtacaktı. Ve bir dakika belki bir saniye muvazenesi, dengesi bozulsa şu kainatın dünyamızı bozacak, belki başkasıyla çarpışacak, bir kıyamet koparacak. İnanmayan ehli dünya bazen bundan korkuyorlar. Amerika'da eskiden gece sokaklarda yatmışlar, bilmem ne yıldızı çarpacak diye. Kuyruklu yıldız. Şimdi de bazen böyle konuşmalar oluyor ama biz hiç korkmuyoruz değil mi? Niye? Çünkü diyoruz ki bir ismi adil var. Onun şeyi kumandasında bu arz dönüyor. Bir şey olmaz. Olacaksa onun izniyle olacak. Kıyamet gelmişse olur. Gelmemişse hiçbir şey olmaz. Demek ki bütün bunları gördüğümüz zaman biz diyoruz ki ha kainatta bir denge var, bir nizam var, bir intizam var. Adalet ismi, ismi adil kainatta tecelli ediyor. Peki neye canımız sıkılıyor? Netanyahu'ya sıkılıyor, Putin'e sıkılıyor, bilmem işte tefeciye sıkılıyor, bankacıya sıkılıyor değil mi? Faizciye sıkılıyor vesaire. Bazen patrona sıkılıyor. Oralarda adalet yok. O beşeri adalet. Beşeri adaleti insanoğlu hukukla düzenlemeye çalışmış. İşte Roma hukuku, aile hukuku, onların içerisinde miras hukuku, bilmem ticaret hukuku, ceza hukuku, bir sürü şey var. Ama bu düzenlemede adaleti gene sağlayamıyoruz. Çünkü ilahi adalet değil, beşeri adalet. Birisi külli iradenin hükmü, birisi de beşeri iradenin hükmü. Peki bu dünyada insanlar arasında adalet eğer hükmetmiyorsa ne olacak? İşte o zaman haşir çıkıyor. Bu dünyada ilahi adalet kendi rububiyeti içerisinde kainatta kendini gösteriyor ama imtihan için kullar arasındaki muameleyi düzenlememiş. Cüz'i irade vermiş. Onların cezasını ne yapıyor? Haşra bırakıyor, mahkeme-i kübraya. Haşrin mahkeme-i kübrasında mizan-ı azam-ı adaletinde, adaletin o büyük mizanında cin ve ins, demek ki iki grup e, imtihan oluyor. Cin ve ins.
Muvazene, muvazene amellerini, amellerinin dengesini, neticesini, sevap, günahını istibat edip, akıldan uzak görüp inanmayan, haşre inanmayan, bu dünyada gözüyle gördüğü bu muvazene ekbere dikkat etse elbette istibadı kalmaz. <clears throat> Yani şimdi mesela cinler bizim bildiğimiz bir alem değil, değil mi? Rabbim kimseye musallat etmesin. Ama Rabbim ismi adle kimseye de musallat etmiyor. Yani imtihan için nedir? İmtihan için bazılarına musallat eder. İmtihan için bazen kanımızı temizlediği halde farkında olmadığımız böbreğimiz çalışmayıp böbrek diyalizine girebiliriz. İmtihan için bazen kalp değişikliği olabilir. Ama genel insanlara baktığımızda bütün denge devam ediyor. Yani insanın kaşı yerinde, gözü yerinde, tırnağı yerinde, değil mi? Her, hepsi aynı şeyde, öyle bir dengede. Mesela saç ve sakal tıraşımız var da e, kirpik ve parmaklarımızla ilgili berber, kuaför şu bu yok. Çünkü hepsinin uzamaz şeyleri ayrı. Yerli yerinde. Demek ki o dengeyi gören insan haşirde de bir adaletin olacağını bilmesi lazım. Peki bütün bunlardan sonra Cenab-ı Hak bir had koymuş mu? Yani bir sınır koymuş mu? Beşeri adaletin tatbiki için konan şer'i sınırlar var mı? Şimdi ilahi adaleti gördük. Kainat adalet tecellileri var. Cenab-ı Hak varidat gelir gider dengesini çok güzel kuruyor. Ölümler, doğumlar yerli yerinde. Gökyüzü temizleniyor, zararlı gazlar dolmuyor, denizler temizleniyor. Değil mi? Denizlerin temizlemesini bize verseler perişan olurduk. Boğazımızdan geçen soluk borusuyla yemek borusunun kumandasını bile bize verseydi Cenab-ı Hak, orada bile perişan olurduk. Yani şimdi soluyacağız, aman kapatalım, yemek yiyeceğiz, açalım, su içeceğiz, bilmem ne falan diye. Bütün bunlar hiç farkında olmadan devam ediyor. Peki beşeri adalet oluyor mu? Beşeri adalet bütün hukuka rağmen, jandarmaya, polise rağmen olmuyor, değil mi? İşte iki gün önce NATO toplantısının sonucunu çoğunuz dinlemişsinizdir. Yani bakıyorsunuz ki çok iki yüzlü bir sonuç var ortada. İnsanlar aklen, vicdanen kabul edemezler de imza atmak durumundalar. Bakıyorsunuz Ukrayna-Rusya savaşı niye oluyor? İsrail Gazze'de bu kadar zulmü yapıyor. İnsanlar neden seslen çıkarmıyorlar? Peki bu adaletsizlik ne olacak? Kendi dünyamıza bakıyoruz da ülkemize bakıyoruz. İşte faizci, haramcı, tefeci, bilmem neci falan. Beşeri adaletin tatbiki için şer'i sınır konmuş mu?
Evet, konmuş ama fıtrat serbest bırakılmış diyor Üstad. İrade ve imtihan için cüz-i irade serbest bırakılmış. Bundan nereden anlıyoruz? Geçen hafta Paksu abi burada ders yaptı. Ben internetten seyrettim. İşaret-i İcaz'da Fatiha'yı okudu. Tam sırat-ı müstakime geldi. Zaman doldu. Biz, bu da orada. Yani Fatiha suresinde Es-sırat-ı müstakim, yani en doğru ve istikametli yol. Şeriat orada haddi koymuş ama iradeyi almıyor. Ne yapmanız lazım diyor. Sırat-ı müstakim şecaat, iffet, hikmetin mezcinden ve hülasasından hasıl olan ad ve adalete işarettir. Ha bak, adil ve adalet ismi burada da var. Adaleti uygulayan kim? Adil. Adil kim? Cenab-ı Hak. Neymiş demek ki? Sırat-ı müstakimin tarifi şu. Şecaat, iffet, hikmetin mezcinden adalet ve adil çıkıyor. Nedir? Şöyle. Tagayyür, inkılap ve felaketlere maruz ve muhtaç şu insan, insan bedeninde iskan edilen ruhun, ruh insan bedeninde iskan ediliyor, adeta hapsediliyor, ölene kadar burada. Öldü mü serbest. Ruhun yaşayabilmesi için üç kuvvet ihdas edilmiş. Cenab-ı Hak insanın vücuduna üç kuvveti ihdas etmiş. Bu kuvvetlerin birincisi kuvve-i şeheviye, şehvet, istek kuvvesi. İkincisi kuvve-i gadabiye, öfke. Üçüncüsü de nedir? Kuvve-i akliye, akıl kuvveti. Lakin insandaki bu kuvvetlere şeriatça bir had ve bir nihayet tayin edilmişse de, yani şeriat bunlara bir had ve bir nihayet tayin etmiş. Edilmişse de fıtraten tayin edilmemiş olduğundan, niye fıtraten tayin edilmemiş? Çünkü imtihana geldik. Yani eğer fıtratımızda da o olsa herkes doğru olacak. Herkes doğru yapacak. Bu üç kuvvetin vasatını yapacak. Şimdi Üstad onları açıklayacak. Fıtraten tayin edilmemiş olduğundan bu kuvvetlerin her birisi tefrit, vasat, ifrat namıyla üç mertebeye ayrılıyorlar. İşte burada fıtraten tayin edilmediği için neydi o İsrail'in başındaki adam? Netanyahu'lar çıkıyor, Hitler'ler çıkıyor, başka başka insanlar çıkıyor, faiz babaları çıkıyor, tefeciler çıkıyor, başka şeyler çıkıyor. Mesela kuvve-i şeheviye neydi? Kuvve-i şeheviye istek, arzu kuvveti. Yani bu her alanda, yemede, içmede, kazanmada, şöhret elde etmede, arazi elde etmede, toprak genişletmede, affedersiniz karşı cinste, bütün bunlardaki kuvve-i şehviyenin tefrit mertebesi humuttur ki, alt mertebesi ne halal ne de harama şehveti iştihası yok. Hiçbir şey istemiyor. Bir öyle insan var. İfrat mertebesi ise fücurdur ki namusları ve ırzları paymal etmek iştihasında olur. Yani helal haram demeyip herkese koşar. Vasat mertebesi, yani işte şeriatın tayin ettiği vasat mertebesi iffettir ki helaline şehveti isteği var, harama yoktur.
Diğeri neydi? Kuvve gadabi, öfke kuvvesi vermiş Cenab-ı Hak. Öfke kuvvesinde de sınır koymamış. Bunun da diyor alt mertebesi, tefrit mertebesi cebanettir. Korkulmayan şeylerden bile korkar. Öyle insan var mı? Korkulmayan şeylerden bile korkar değil mi? Çok. İfrat mertebesi de tehevvürdür ki ne maddi ne manevi hiçbir şeyden korkmaz. Yani o adama karşı ne yapacaksınız? Bütün istidatlar, bak tahakkümler, zulümler bu mertebenin mahsulü. Demek ki bu gadap, öfke kuvvet, kuvvesinin ifratı neymiş? Bütün istidat, istibdatları, istibdat, müstebitler, yani sayın sayabildiğiniz kadar, tahakkümler, zulümler bu mertebenin mahsulüdür. İşte Gazze'deki katliam gibi. Vasat mertebesi ise ha, öfke kontrolü dediğimiz vasat mertebesi de şecaattır ki hukuku, diniye ve dünyevisi için canını feda eder. Meşru olmayan şeylere karışmaz. O kadar. Bir de hangi kuvvet var? Akıl kuvveti. Akıl kuvvetinin de ifrat mertebesi gabavettir. Tefrit mertebesi, özür dilerim. Tefrit yani en alt mertebesi gabavettir. Gabavet nedir? Hiçbir şeyden haber olmaz. Ha, ahmaklık, ot gibi yaşıyor diyor ya. İfrat mertebesi cerbezedir. Hakkı batıl, batıl hak suretine göstererek gösterecek kadar aldatıcı olur, zekasını öyle kullanır. Adam bilgisayarı öyle güzel kullanır ki oturduğu yerden milletin banka hesaplarını boşaltıyor. Geçen gün İngiltere'den iki tane uyanık gelip Türkiye'de bir emlakçıyı dolandırdı gittiler. Allah'tan biri yakalandı. Yani bir acayip bir şey. Zekayı öyle şeyde kullanıyor. Senin A T M'den para çektiğin yere gidip adam kopyalama şeyi koyuyor. Şifreni öğreniyor falan. Ya o kadar zekisin kardeşim. Aç bir ticarethane neler kazanırsın. Hiçbir şey yapmazsan interneti ne güzel kullanıyorsun. İnternetten neler satarsın. Ama işte cerbeze öyle. Ya adam şeyde diyor ki biraz siyasi olacak ama NATO'da biz NATO ülkeleri olarak diyor Putin'i yeneceğiz. Ya NATO ülkeleri Putin'le savaşmıyor ki kardeşim, ne cerbeze yapıyorsun sen? Ukrayna'daki bir adamı koymuşsunuz önüne, ondan savaşıyorlar. Niye NATO diyorsun? İşte kırk milyar dolar her sene vereceğiz. Ben bu kadar verdim, siz de bu kadar vereceksiniz. Yani cerbezeye bakın. Karşısındaki insanlar bunu kabul etmeseler de aklen ama pek çok ekonomik takım şeylerden dolayı razı oluyorlar. İşte dünyada adalet beşerde böyle tecelli etmiyor. Ama bu zulmün öbür tarafta bir karşılığı var. Bu tarafta da bazen karşılığı oluyor. Vakit yeterse birazdan okuyacağız inşallah.
Demek ki ifrat mertebesi cerbezedir ki hakkı batıl, batıl hak suretine gösterecek kadar aldatıcı bir zekaya malik olur. Vasat mertebesi ise hikmettir. Aklın kullanımının vasat mertebesi hikmettir. Hikmet nedir? Hakkı hak bilir, imtisal eder, batılı batıl bilip içtinab eder. Şeriat ne diyorsa o çerçevede hareket eder, değil mi? Peki <clears throat> dünyada bu beşeri hukuk uygulanamayıp adalet tesis edilememesinin sebeplerinden bir tanesini Üstad şöyle anlatıyor. Bütün muavenet ve yardım nevilerini havi olan zekat hakkında sahih olarak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam "Ez-zekatu kantaratul İslam" ne diyor? Zekat İslam'ın kantarıdır, ölçüsüdür. Hadis-i şerifi mervidir. Yani Müslümanların birbirine yardımları ancak zekat köprüsü üzerinden geçmekle yapılır. Zekat köprüsü. Yani Müslüman olmayan insanların adaletini bir tarafa bırakalım. Bir de İslam ülkelerinde adalet niye sağlanamıyor? İşte diyor ki işte iki şey var. Bir ne? Zekat. İki, faiz. Eğer faiz haramdır, yasaklarsanız zekat vaciptir, farzdır, güzel uygularsanız o zaman eşitliği, adaleti tesis edersiniz. Yani Müslümanların birbirine yardımları ancak zekat köprüsü üzerinden geçmekle yapılır. Ziya, zira yardım vasıtası zekattır. İnsanların heyeti içtimaisinde intizam ve asayişi temin eden köprü zekattır. Bak cümle ne kadar güzel. İnsanların sosyal hayatında intizam ve asayişi temin eden köprü zekattır. Oradan geçer. Örnekleri var mı? Var tarihte, değil mi? Hocam neydi? Yani Endülüs Emevilerde vesairede var. Zekat verecek yer bulamıyorlar. Zekat devlet eliyle toplanıyor. Müslüman olmayan fakir ülkelere gönderiyorlar. Alem beşerde hayat-ı içtimaiyenin hayatı, hayatı muavenetten doğar, yardımlaşmadan. İnsanların terakkiyatına engel olan isyanlardan, ihtilallerden, ihtilaflardan meydana gelen felaketlerin tiryakı, ilacı muavenettir, yardımlaşmadır. Yani bütün bu olaylar sıkıntı muavenet olmadığından. Yardımlaşma olsa fakir bir derece iyileşecek. Şimdi üstad anlatacak, ben erken söylüyorum. Birinde merhamet diyor, birinde saygı. Evet, zekatın vücubuyla ribanın hürmetinde, faizin yasaklamasında büyük bir hikmet, yüksek bir maslahat, geniş bir rahmet vardır. Evet, eğer tarihi bir nazarla sayfayı aleme bakacak olursan ve o sayfayı lekelendiren beşerin mesavisine, hatalarına dikkat edersen, tarih sayfasını lekelendiren beşerin hatalarına bakarsan, heyet-i içtimaiyede görünen ihtilaller, sosyal hayatta görünen ihtilaller, fesatlar ve bütün ahlak-ı rezilenin iki kelimeden doğduğunu görürsün. İki kelime nedir?
Birisi ben tok olayım, başkası açlıktan ölürse ölsün bana ne? İkincisi sen zahmetler içinde boğul ki ben nimetler ve lezzetler içinde rahat edeyim. Alemi insaniyeti zelzelelere maruz bırakmakla yıkılmaya yakınlaştıran birinci kelimeyi sindiren ancak zekattır. Birinci kelime neydi? Ben tok olayım, başkası açlıktan ölsün bana ne? Eğer zekatı verirse gene tok olsun. Zengin tok olsun. Ama zekatını verdiği zaman da tok olur. Ya Cenab-ı Hakk'ın diyor sana verdiğinden yüzde iki buçuğunu istiyorum diyor. Ama şöyle okuyalım. Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği kazançtan yüzde doksan yedi buçuğu sende kalsın. Yani öyle bakınca acayip bir şey. Cenab-ı Hak sana veriyor bu rızkı. Yüzde doksan yedi buçuğu cebinde kalsın, iki buçuğunu ver. Ya devlete bile vergi veriyorsun. Cenab-ı Hakk'ın koyduğu bu kuralı uygulasa insanlar o muavenet, o yardımlaşmayla bir adalet oluşacak, sosyal adalet. Nevi beşeri umumi felaketlere sürükleyen ve Bolşevikliğe sevket, sevk edip terakkiyatı, asayişi mahveden ikinci kelimeyi kökünden kesip atan da hürmeti ribadır. Faizin yasak edilmesi lazımdır. Çünkü faiz ne yapıyor? Şimdi resmi olana faiz diyoruz, resmi olmayana da tefecilik diyoruz. Bunların o kadar çok çeşitleri var ki, yani çek bozdurmalardan bilmem nelere kadar. Orada da hüküm şu, adam şöyle diyor, sen zahmetler içinde boğul ki ben nimetler ve lezzetler içinde rahat edeyim. İşte İslamiyet bu iki kelimeyle, zekat ve faizin yasaklanmasıyla da sosyal hayattaki dengeyi kuruyor. Ama bunlara zorlamıyor çünkü cüzi irade vermiş. E, dünya bir imtihan yeri, kuralları koymuş. Diyor ki sen diyor kuvve-i akliye, kuvve-i gadabiye, kuvve-i şehveyi vasat mertebesinde kullanırsan mutlu, adaletli bir dünya olur. Kullanmazsan zulümlü bir dünya olur. Hitler'in olur, Netanyahu'nun olur, bilmem neyin olur. Zekatı verirsen yardımlaşmayı, faizle yasaklarsan herkes güzel geçinir, mutlu olur. İşte fakir zengine karşı hürmet eder, zengin fakire karşı merhamet eder. Bu duygularla birlikte yaşarlar. Olmazsa o zaman işte dünyada adalet olmaz. Peki dünyada adalet olmazsa ne olacak? E zaten beşeri adalet de olsaydı cennet cehenneme gerek kalmayacaktı. Bu adamlara, Netanyahu gibi adamlara, böyle gaddar insanlara büyük bir cehennem lazım. Bu dünyada bir ceza çekse de bizim vicdanımız dinmez. O zaman Cenab-ı Hak, yani ben bazen e, yanlış anlaşılmasın, Kumburgaz'ın karasal kesiminde yaşıyorum ben. Arada bir ihtiyaç olup böyle deniz tarafına bir şey almak için indiğimde, Ya Rabbi diyorum ya bu nasıl bir yer? Yani insanlar affedersiniz gece o elbiseyle yatmazlar. Öyle geziyorlar sokaklarda. Peki böyle gezen insanın yanında senin, benim annem, bacım, eşimiz, çocuklarımız tesettürle otuz üç otuz yedi derece sıcakta, rutubet ve nemde geziyorlar. Mahremiyetlerini koruyup bir arada otururlarken bunu yaşıyorlar.
Adil ismi gereği Cenab-ı Hak bunlara cenneti vermesin, ötekilere de cehennem vermesin. Böyle bir şey olabilir mi? Ya da işte Netanyahu gibi bir adam bugün bile bombalayıp yetmiş bir kişi öldürdü. Bir sürü yaralı var. Durup dururken yani orada bir savaş değil bir zulüm var. Böyle bir adama cehennemden başkası mümkün mü İnsanı dindirsin? Ama bütün bunlara rağmen diyor ki Cenab-ı Hak bazen dünyada da bunların cezasını verir. Çünkü geçmiş kavimlerin başlarına gelen o musibetleri görmüşüz, duymuşuz, Kur'an-ı Kerim'de okumuşuz. İşte diyor Elem tere keyfe feale rabbike bi ashabil fil e, şey yaparken, anlatırken kaç dakikamız var kardeş? Ha, tamam, benim de bir sayfam var zaten. O zaman çok hızlı gitmeyeyim ya. Sure-i Elem Tere Keyfe meşhur ve tarihi bir hadise-i cüz'iyeyi beyanla gelen ve her asırda efradı bulunan o gibi ve ona benzeyen hadiseleri ihtar ve tabakat işaret eden her bir tabakaya göre bir manayı ifade etmek, umum asırlarda umum nevi beşerle konuşan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın belagatının muktezası olmasından bu kutsi sure bu asrımızda bakıyor, ders veriyor. Yani Elem Tere Keyfe'deki o surede anlatılan hadise sadece o güne ait değil. Ne oldu o zaman? Ebrehe'nin orduları geldiler Kabe'yi tarumar edecekler değil mi hocam? Ee, ne yaptı Cenab-ı Hak? Ebabil kuşlarıyla onlara e, ateş topçukları, taş attı. Yani taşlayarak ateş taşlarıyla o fili Mahmud dedikleri büyük fil gitmedi. Onları taşladı, ateş gibi şeyler. Yani ebabil kuşları da çok büyük kuşlar değil. Ama onlar adeta mancınık atar gibi. Yani bir kuş o ateşli taşı şeylerin arasına alsa eritmesi lazım. Ama Cenab-ı Hak dünyada da diyor onlara cezasını verir. Yani o zaman olan o şey diyor bugüne de bakar. bin dokuz yüz kırk beş Üstad bunu yazdığı zaman İkinci Dünya Savaşı'na bakar diyor. Bugün Netanyahu'ya da bakar. Başka şeylere de bakar. Bu asrımıza da bakıyor, ders veriyor. Fenaları tokatlıyor. Manayı işaret tabakasına bu asrın en büyük hadisesini haber vermekle beraber dünyayı her cihette dine tercih etmek ve dalalette gitmenin cezası olarak cifir ve hesabı ebcetle üç cümlesi aynı hadisenin zamanına tetabuk edip işaret ediyor. Birinci cümlesi. Kabe-i Muazzama'ya hücum eden Ebrehe askerlerinin başlarına ebabil teyyareleriyle, Üstadın da cümleleri güzel ha, ebabil teyyareleri değil mi? Şimdi uçaklar, füzeler, sihalar, İHA'lar, o zaman da ebabil teyyareleri. Kabe-i Muazzama'ya hücum eden Ebrehe askerlerinin başına ebabil teyyareleriyle semavi bombalar yağdırmasını ifade eden termihim bihicare, yani onlara taşlar atıyorlardı diyor Fil suresinde Cenab-ı Hak. Cümle-i Kutsiyesi bin üç yüz elli dokuz edip dünyayı dine tercih eden ve nevi beşeri yoldan çıkaran medeniyetçilerin İkinci Dünya Savaşı. Kimin savaşıymış? Medeniyetçilerin. Üstad burada şey yapıyor. Medeniyetçiyiz diyorlar ama birbirlerini yiyorlar. Ne yapmışlar? Dünyayı dine tercih edip nevi beşeri yoldan çıkaran medeniyetçilerin başlarına semavi bombalar ve taşlar yağdırmasına tevafukla işaret ediyor. Ebabil teyyareleri o gün taş attı. İkinci Dünya Savaşı'nda birbirlerini bombaladılar teyyarelerle. İkinci cümle elem yecel keydehum fi tadlil, yani onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı diyor. Kelime-i kutsiyesi eski zaman hadisesindeki Kabe'nin nurunu söndürmek için hilelerle hücum edenlerin kendileri yokluk, zulümet dalaletinde aksül amelle aleyhlerine dönmesiyle tokat yedikleri gibi. Değil mi? O zaman tokat yediler. Yandılar, kül oldular çoğu. Yedikleri gibi. Bu asrın aynen hilelerle, desiselerle edyan-ı semaviye Kabe'sini, kıblegahını dalalet hesabına tahribe çalışan cebbar, mağrur ehli dalaletin tadlil ve idlallerine semavi bombalar tokatıyla cezalanmasına aynı tarihi fi tadlil kelime-i kutsiyesi bin üç yüz altmış makamı cifrisiyle tevafuk edip işaret ediyor. bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz kırk altı İkinci Dünya Savaşı. Üçüncüsü elem tere keyfe faale rabbike bi eshabil fil, yani Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını. O zamanki tanklar ne? Filler. Fili Mahmut herhalde en büyük fil oydu ki onun ismiyle şey yapıyorlar. Demek ki en büyük tank o zaman nesil şimdi F otuz beşi mi neyse işte. Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Cümle-i Kutsiyesi Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a hitaben senin mübarek vatanın ve kıblegahın olan Mekke-i Mükerreme'yi ve Kabe-i Muazzama'yı harikulade bir surette, surette düşmanlardan kurtarmasını ve o düşmanların nasıl bir tokat yediklerini görmüyor musun diye ifade ediyor. Demek ki bu örneklerde olduğu gibi işte Mekke'ye onlar geldi Ebrehe'nin ordusuna yapıldığı gibi, İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi şimdi de benzer hadiseler oluyor. Tsunamilerle, zelzelelerle, başka şeylerle. Mart ayında başlayıp Mayıs ayında bitirdikleri Gazze'deki seyyar limanı Mayıs'ın yirmi beşinde Cenab-ı Hak bir fırtınayla darmadağın etti. Kimin? Amerikalıların. Seyyar limandaki hile neydi? Biz buradan insan yardım yapacağız diyordu. Asıl niyet neydi? Oradan Gazze'nin denizindeki gaza el koymaktı. Topladılar, mecbur kaldılar. Kime karşı yenildiler? Fırtınaya. Fırtına ismi Adil'in bir emriyle geldi işte. Topladılar, İsrail'in bir yerine koydular ve Haziran ayında tekrar kurdular. yirmi sekiz Haziran'da bir fırtına daha. Gene darmadağın oldu. Gene topladılar.
Bak bunları bazen okuyoruz, bazen farkındayız. Buna benzer Cenab-ı Hak o kadar çok bu filo sahiplerine dünyada da şeyler gösteriyor ki Amerika'nın günü geçmiyor ki bir şehrinde, bir eyaletinde fırtına kopsun, kopmasın, binlerce kişi tahliye olmasın. Bizim Türkiye'de de yangınlar olmuyor, oluyor ama orada yangınlar bayağı uzun sürüyor. Son cümle olarak şuraya abiler bir haşiye koymuşlar. Kim koyduysa Allah razı olsun. Çok güzel. Günümüzde çok bakıyor. Onu okuyup bitiriyorum. Ezanda okunuyor. Bu fil lafzı kalkmasının sırrı eski zamanda dehşetli fili Mahmudi azametine, heybetine dayanmış. Hücum etmişler. Yani o zaman o Mahmud isimli fili Mahmudi'nin azametine dayanıp hücum etmişler. Tank o. Şimdi ise dünya servetine ve malına ve o servetle havada ve denizde filolar teşkil edip dünya serveti ve malıyla işte bu Yahudilerin bilmem neyin denizlerde filolar teşkil edip İngiltere ile Amerika'nın getirip de filolarını Gazze açıklarına koyup kim İsrail'ime dokunursa ben ona vururum dediği gibi filolar teşkil edip o fil gibi filolarla nevi beşeri esaret altına almış bu zamanda. Ve Avrupa medeniyetçileri medeniyetin mehasiniyle, iyilikleriyle, menfaatleriyle değil, belki medeniyetin seyyiatıyla ve sefahatıyla ve dinsizliğiyle üç yüz elli milyon Müslümanların her tarafta hakimiyetini imha edip istibdadına serfuru etmiş ve bu musibeti semaviyeye sebebiyet vermiş. Yani Osmanlı'nın dağılmasından sonra işte Afrika'daki diğer yerlerdeki Müslüman ülkeleri sömürmüşler. Fransa'sı ayrı. Ben bazen şey, Hollanda'nın ne işi var? Hollanda gelip sömürüyor. İngiltere zaten sömürgeci bir şey. Amerika sonradan geliyor sömürgeci. Şu anda Gazze'deki zulümlerin bin bir tanesi de o zamanlar uygulanıyor. Tahakküm altına almış. Bunda medeniyet adı altında yapmışlar. Şimdi de medeniyet diye yapıyorlar. Bakıyoruz ki biz de hakikaten Batı'yı demokrasi, medeniyet bilmem ne falan diyorlardı. Üstad deniyet diyordu. Yani biraz inanıyorum, biraz da böyle şüphemiz vardı. Şimdi baktık ki hakikaten deniyet yani onlarınki. Ve dünya perest gaddar zalimlere zulümlerine ceza olarak tokatlar gelmeye ve fakir ve masum, masumlar ve mazlumlara fani mallarını ve hayatlarını ahiretlerine çevirmek ve kıymetler eylemek ve dünyadaki günahlarını kefarete zunup etmeye kader ilahiye fetva verdi. Şimdi de öyle. Yani biz tabii ki üzülüyoruz, dua ediyoruz. Ya Rabbi Gazze ve benzeri yerlerdeki bütün Müslüman kardeşlerimizi koru. Onlara zulmeden zalimleri ve yardakçılarını kahreyle. Ben bir gün böyle dedim, bir kardeş dedi, abi ıslahlar mümkünse ıslah edemen. Ya öyle demek lazım da diyemiyorum. Ya Rabbi onları ve yardakçılarını kahreyle diyes geliyor insan. Niye? Bu dünyada onların başına e, ebabil kuşları gibi taşlar da gelse bizim vicdanımız gene susmaz. Ne lazım? Cehennem lazım. Demek ki Cenab-ı Hak kainattaki ismi adlin tecellilerini bize gösteriyor. Diyor ki bu adalet öbür tarafta da uygulanacak. Burada beşerin hukukunda uygulanmayan adaleti orada göreceksiniz. Orada Netanyahu'lar, Hitler'ler, zalimler, işte tefeciler, faizciler orada cezasını çekecek. Dünyada da ara sıra onlara böyle şeyler vererek onları diyor ben ibret için tokatlıyorum. Dedi ya, tokatlıyor. Rabbim inşallah böyle fil sahiplerinin yerine bu zamanki filo sahiplerine böyle fırsatlar tanımasın. Rabbim Gazze'deki ve dünyanın diğer yerindeki tüm Müslüman kardeşlerimizin inşallah onlara kurtuluşunda vesile olsun. Allah rızası için El Fatiha.